Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben pasta ve ekmek şefi Banu Başer. Bugün size havuçlu tarçınlı kek yapacağım. Şimdi havuçlu tarçınlı keki bugün size merenk metoduyla yapacağım. Bir de creaming metodu var. E, merenk metodu nedir? Yumurtanın ve şekerin çırpılmasıyla elde edilen bir kek çeşidi. Creaming e, tereyağı ile şekerin e, birlikte karıştırılarak yapılan bir kek çeşidi. Şimdi biz e, yumurta beyazı ve toz şekeri çırparak başlıyoruz. E, şimdi kazanımda iki adet yumurta beyazım var. E, önce makineyi çalıştıracağım. Makine çalışırken, yani çırpma işlemi devam ederken e, şekeri ekleyeceğim. Bu şeker reçetedeki şekerin tamamı. Yarısını yumurtanın beyazıyla, yarısını yumurtanın sarısıyla çırpacağız. Şimdi yumurta beyazlarını toz şekerle çırpmaya başlıyoruz. Bir tutam tuz. Evet, şimdi yumurta beyazımız ve toz şekerimizi çırptıktan sonra kontrol ediyoruz. Evet, istediğimiz, görmek istediğimiz merenk bu şekilde olacak. Soft peak, yani yumuşak bir şekilde. Çırpma telimin ucundaki böyle karga burnu diyoruz biz ona. Hafif eğik olduğunda bu soft peak, yani merenkte istediğimiz kıvam bu. Şimdi bunu bu şekilde kenara koyuyoruz. Şimdi yumurta be-, yumurta sarısını ve diğer kalan toz şekeri çırpacağız. Çırpma telimizin böyle olmasına gerek yok çünkü zaten birazdan bunlar karışacak. Kenara kaçanları da topluyoruz. Merenk metoduyla yaptığımız için buna tereyağı eklemiyoruz. Reçetede yetmiş gram zeytinyağımız var. yetmiş gram zeytinyağımızı yumurta sarısı ve toz şekeri çırptıktan sonra, rengi biraz açıldıktan sonra ekliyoruz. Evet, şimdi yumurta sarımızı da e, toz şekerle çırptık. Daha sonra zeytinyağını ekledik. Şimdi yumurta beyazı ile yumurta sarısını birlikte fold ediyoruz. Tipik bildiğimiz e, pandispanya e, keki gibi bir reçete bu. Sadece bunda zeytinyağı var ve yumurta beyazını da göstereyim. Şimdi yavaş yavaş yumurta sarısını döküyoruz. Bu tarz keklerde merenk yöntemiyle yapılan kek daha çok mukavemetli bir kek oluyor. Yani e, bunda kabartma tozu veya karbonat olmasa da kek kabarır ama e, tabii biz kek gibi kek yemek istediğimiz için e, kabartma tozu ve karbonatı da birazdan dahil edeceğiz. Çırparken e, yumurta beyazını çok öldürmemeye dikkat edelim. Öyle çırpalım. Yani çırpmayalım da karıştıralım.
Az önce yumurta beyazına bir tutam tuz ekledim. Bunu beze yapanlar veya makaron yapanlar bilir. Bu merengin daha sert bir merenk olmasını ve sönmemesini sağlıyor. Yani dediğim gibi kekin tekniğine uyarsanız o kek oldukça başarılı bir kek olur. Bu tarz keklerde yumurtaların çok iyi çırpılması lazım. Ha, bunu yumurta sarısıyla beyazını bir de çırpabilirdik. Ama ben daha mukavemetli, daha sönmeyen kek olması için ayrı ayrı çırpmayı uygun gördüm. yüz otuz gram elenmiş unum, yetmiş gram cevizim, beş gram da haşhaşım ve dört gram da toz tarçınım. Aynı zamanda karbonat ve kabartma tozunu da birlikte eledim. Karbonat üç gram, kabartma tozu beş gram. Çok kabarmasına gerek yok çünkü zaten merenk tekniğiyle yapıldığı için bu tarz kekler bu şekilde de karbonatsız ve kabartma tozsuz da kabarabiliyor ama biz yine de içinde ceviz veya havuç gibi ağır yük yapan maddeler olduğu için kabartma tozu ve karbonat koymayı tercih ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. İçinde bir tutam kristal vanilya var. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bu vanilya işini lütfen çok abartmayın. Çünkü keke siz tat kattığını düşünürken farkında olmadan acılık da verebiliyor. İki tutam, yani nasıl diyeyim size, iki gramı şimdi nasıl anlatacağım? Çay kaşığının ucuyla koyabilirsiniz. Kuru malzemeleri de karıştırdıktan sonra en son e, havuçlarımızı ekliyoruz. Burada yaklaşık üç tane, yani orta boy, çok büyük değil. Yani iki yüz gramı geçmemeye çalışın havuçta. Ekliyorum. Evet, e, kek harcımızı çemberimize koyduktan sonra önceden ısıttığımız yüz yetmiş veya yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Evet, kekimizi çemberden çıkarttık. Ee, dediğim gibi isterseniz böyle de kesip dilimleyip yiyebilirsiniz. Ama ben biraz soğumasını bekleyeceğim çünkü icing ile süsleyeceğim. Evet, bugün size kanalımda havuçlu tarçınlı kek yaptım. E, Royal Icing ile yaptım. İsterseniz siz sade de tüketebilirsiniz. E, afiyet olsun. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sizi e, kekimin e, fotoğraflarıyla videosuyla baş başa bırakamıyorum çünkü bitirdik. Ama Allah'tan yemeden önce çektiğimiz bir video var. Onunla baş başa bırakıyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Kek nerede diye soracak olursanız kek yok. <laughs> Keki yediler, bitirdiler. Keki ben de dahil biraz ucundan, onlar kadar değil. Tükettik, bitirdik, yandı, bitti, kül oldu. Kek yok.
Aynen, nasıl bakıyor?
Ay. Bir de koltukta oradan alabilirsin, oradan alabilirsin. Tövbe estağfurullah.